Bugün sizinle birlikte Emrullah Sürmeli sıfır bir izleyeceğiz.
Sağlık Bakanı yüz on iki Acil Sağlık Merkezi'ni gezerken görevli Gamze Acar'a da bir jest yaptı.
Başlayalım.
Acar'ın tatlı isteğini kırmadı.
Adam kral ya.
Çalışmamızda Fahrettin Koca, Sayın Bakanımız olmadığımızı hissettirdi.
Haber yeni değil mi?
Tatlı ikramıyla birlikte yüreğimizi tatlandırdı.
Bakan Koca koronavirüse yakalanan İstanbul
Maske takmayanlar, gece partide eğlenceden kendini alamayanlar. Onlar vazgeçmiyor. Koronada yayıla yayıla risk haritalarını kırmızıya çeviriyor.
Kahveyi bahane eden de vardı. Maskenin kendisini yavaşlattığını düşünen de. Maskeler elde ya da çenede. Vurdum duymazlar da düğünde, partide, eğlencedeydi. Onlar kapıları araladı, virüs de rahat rahat yayıldı.
Arkadaşlar küfürlü.
Salgın belli ki umurunda değildi.
Yasak değil mi? Yasak. Hem kendi sağlığımızı hem
Ama amcası yanında maskesiz gezen yeğeninden şikayetçiydi.
Amca sen de şurada duruyorsun. Yeğeniniz mi kendisi?
Maalesef.
Uyardınız mı daha önce?
Uyardım.
Uyarmanıza rağmen takmıyor öyle mi?
Dinlemiyor. Kesin cezasını.
İstanbul Beşiktaş'ta polisin durdurduğu genç kızın maske takmama gerekçesi ilginçti.
İyi günler hanımefendi. Lütfen maske takmaya özen gösterelim.
Benim işe yetişmem gerekiyor yaklaşık iki dakika.
Tamam, daha duyarlı olursanız seviniriz.
İşi bahane etti, geç kaldım diye devam etti.
Of.
Maskem vardı zaten. Bir tane de. Yani şu an. İşe geç kalıyorum.
Ama bu sebep değil.
Ya tamam da gene de geç kalıyorum.
Gündüz gezenler gece eğlencedeydi. Korona yayarların bazıları Esenyurt'ta doğum günü partisine, bazıları da Arnavutköy'de düğüne gitti. Kocaeli'de kaza yüzünden yol kapanınca düğün konvoyundakiler araçlarından inip halay çekti. Grup virüsü biraz da trafikte yayalım dedi.
Efendim, koronavirüsün en çok bulaştığı ortam belli oldu. Sinsi virüs en çok ev ortamında aile arasında bulaşıyor. Üstelik eve gelen misafirler de bulaş zincirini genişletiyor. Vaka sayıları katlanıyor. Eve misafir kabul ediyor musunuz?
Hayır, misafir kabul etmiyoruz.
Evde ister istemez toplanılıyor. Toplanmıyorum desek yalan olur.
Gelince edeceksin mecburen ama herkes çekiniyor artık.
Hiç geleyim oturayım diyen olmadı. Koronavirüs en çok evde yakalıyor. Aynı ev içinde yaşayan bireyler arasında bulaş riski artıyor. Bir de buna eve gelen misafirler eklenince risk kat be kat artıyor.
Aynı evde bizimle yaşayan kişiler dışında diğer kişilerle bir araya gelmemeye gayret etmek lazım.
Küçük bebeğimiz olmasına kaynaklı bazen onu görmek isteyenler oluyor. Biz de
Evet.
Kahve içiyor musun? Türk kahvesi.
İçerim, Türk kahvesi varsa Türk kahvesi.
Sağlık Bakanı hem de Bilim Kurulu salgının bu kadar yaygınlaştığı dönemde eve misafir kabul edilmemeli.
Meslek tabii ki oturduğu kalktığı yeri yeniden siliyor.
Peki ama eve gelen misafir geri çevrilemiyorsa ne olacak? Bunun yanıtını da Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü verdi. Misafirin yanında maskeli olunmalı.
Ama bunlar dinler mi? Yok.
Yemek yenilmemeli dedi.
Evde dört metrekareye bir kişiden fazla düşmemeli. İlla bir şey yenmesi gerekiyorsa da herkes tabağını alıp uzakta mesafeyi koruyarak farklı bir yerde kendi başına yemeli.
Salonu o anda iki kişi kullanır, mutfağı diğer iki kişi kullanır gibi ayarlamalarla yapabilirler.
Evde on kişiden fazla olunmamalı, virüsün bulaşmasını önlemek içinse her tedbir dikkatle uygulanmalı.
on kişilik aileler ne yapacak? sekiz kişilik ne yapacak? Çatıda mı yatacak? Balkonda mı yatacak? Kış günü.
Ben yanlış buluyorum. Hani bir arada oturmayı, çok sıkı fıkı oturmayı tabiri caizse.
Ya ne yapacak adamın on iki kişi nüfusu var. Yetimhaneye mi gönderecek çocuklarını?
Ev ortamı
Evet arkadaşlar. Bekle arkadaşlar.
Evde sürekli olmuyor. Haliyle bulunuyoruz.
Sonra yemek yiyoruz.
Yapabilecek hiçbir şey yok yani.
İstanbullu kurala uymadı. Vaka sayıları geçen aya göre bulaş riski artık çok daha yüksek. Damlacık yoluyla bulaşıyor koronavirüs. Korkmuyor musunuz? Siz de maskeniz yok.
Ama biz kardeşiz.
Olabilir ama kalabalık bir ortamda.
Doğru söylüyorsun.
Endişelenmiyor musunuz? Virüsün merkez üssü kapalı alanlar, iyi havalandırılmayan, maske takılmayan, havaların soğumasıyla iyice kalabalıklaşan kapalı alanlarda bulaş riski yüzde doksan. Virüs en çok damlacık yoluyla bulaşıyor. Yani karşılıklı konuşurken aslında birbirimize kovid on dokuz bulaştırıyoruz.
Yani günün belki de yirmi dört saat olmasa bile en az on iki saati beraber olduğumuz için şu anda şöyle oturuyoruz. Yanlış anlamayın.
Uzmanlar kapalı bir alanda karşılıklı oturan iki kişinin birbirine dört dakikada virüs bulaştırabileceğini açıkladı. Üstelik arada bir metre mesafe olsa bile.
Şöyle mi oturalım? Biraz olsun.
Bir metre mesafeden bile olabilir.
Ee, vallahi bilmiyorum, yapacak bir şey yok şu anda yani.
Bir kafenin ya da restoranın kapalı alanında yemek yiyen, maskesini de mecburen indirmek zorunda kalan iki kişiden birinin dört dakikada virüse maruz kalacağı anlamına geliyor. Yani eşinizle, dostunuzla yediğiniz bir öğle yemeği bile risk.
Ne kadar hızlı bulaştığını bilmiyordum. Bir de kapalı alanda insan daralıyor malum.
Açık hava güvenli ama elbette kurallara uymak kaydıyla. Çünkü açık havada da maskesiz, mesafesiz iki kişiden biri birbirine virüsü on dakikada bulaştırabiliyor.
Ya ben bilmiyordum.
Korkuyoruz ama yani hani mecburen çıkmak zorundayız yani. E çünkü evde sürekli olmuyor. Covid kapmaktan daha mı iyi sizce? Yapacak hiçbir şey yok şu an.
İstanbul Çekmeköy'de bir kurye işini yapmaya çalışırken saldırıya uğramıştı. altı günlük yaşam mücadelesini kaybetti. Cenaze töreninde ona veda ederken ailesi zanlı da cezaevine gönderildi.
Ya bırak ne olur. Ne olur. Yüreğim yanıyor. Parça parça. Oy yavrum. Milyonda bir ihtimal var yaşamam diyorlar.
Annesi, babası, tüm ailesi o milyonda bir ihtimali bekledi ama olmadı.
Oy yavrum.
Kargoyu geç teslim etti diye saldırıya uğrayan kurye hayatını kaybetti.
Konuşacak bir şey bulamıyorum. Kardeşim pisi pisine gitti.
Kızım ben seni tutamıyordum. Bağırma basamıyordum.
kırk yaşındaki Mehmet Ali İbin yirmi yıldır kargo çalışanıydı.
Çok sakin bir insan. İşine sadık, işine gidip geliyordu. Babamla anneme o bakıyordu.
Pazartesi günü Çekmeköy'de bir müşteriye kargo teslim edecekti.
İddiaya göre kargo paketinin üzerindeki adres yanlıştı. Mehmet Ali İbin kargoyu şubeye bırakmak yerine müşteriye telefon üzerinden ulaştı ve Tayfun Şahin'i bulunduğu bu sokağa çağırdı. Tayfun Şahin yine iddiaya göre buraya üç kişiyle geldi ve gelir gelmez de Mehmet Ali İbin'e yumruk attı.
Mehmet'e öldürücü darbeyi beyin sapından vurmuş, yere düşmeden ağzından kulaklarından kan geliyor.
Tayfun Şahin kan içinde kalan kuryeyi hastaneye götürdü.
beş altı gündür milyonda bir yaşayacak kelimesi beni mahvetti.
Ama çabalar yetmedi, talihsiz adam altı günlük mücadeleden sonra hayatını kaybetti.
Oldu ben benim yavrumu benden.
Mehmet Ali İbin sadece işini yapmak istedi ama yediği yumruk onu hayattan kopardı. Geride ise gözü yaşlı ailesi kaldı. Birazdan evinin birkaç metre yakınındaki cemevinde
Ha. Yumruğu vurunca öldürdü.
İnsanlar böyle
Sehpayı böyle şu tarafa doğru çeksene. Sehpayı can şu tarafa doğru çeksene.
Gözü yaşlı ailesinin tek isteği suçlunun cezasını bulması.
Ortalı koy yani. Hangisini diyorsun? Ortadaki sehpayı.
Mehmet Ali İbin'e yumruk atan ve ölümüne neden olan Tayfun Şahin olayın ardından adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı.
Hadi bakayım.
Dün bir kez daha gözaltına alındı ve kasten öldürme suçundan bu kez tutuklandı.
Kahveyi ben de çok alırım. Kahvesini. Şey, kahveleri var değil mi?
He, bunlar iyi oluyor işte.
Mehmet Efendi kahveleri var.
He, bu o herhalde.
Biz çektirip alıyoruz.
O mu diyor?
Yok yok. Bu daha iyi.
Çektiriyoruz.
Bu bir yudum aldığında ağzı dudak payı açmıyor.
Babama onu çok sevdiğimi söyleyin yazmıştı. Babası o notu ne yazık ki
Yani şekersiz yani.
Sadece o not değil, yirmi dört yaşındaki Melek Aslan'ın ölüme nasıl yürüdüğü de ortaya çıktı.
Gavur çikolatası değil mi?
Ülkenin
Güzel.
Korktuğu başına geldi ama Melek her şeyden habersizdi.
Kardeşi öldürmüş orada.
Elindeki kitapları bitiremeyeceğini, oraya bir daha dönemeyeceğini bilemezdi.
Hiçbir şey olmaz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada sona erdi.
yirmi dört